Bu çok kaçtı.
Karıştır.
Attım tuzunu içine.
Sen onun ağzını komple niye açıyorsun ki? Bitti kalan börek. <laughs>
Hı.
Ek, eksen daha kolay olur. o.
Açılmıyor ya şeyi bezisi. Yine tuttu ya. Şivrili kaşarı. İki üç tane atıvereyim içine. Nasıl do doğramamışsın ki.
Bu da börek yapımı. Bacım donmuş nasıl doğrayayım?
Azıcık daha doğra istersen kendine.
Yok da bana yeter. Doğrayamadım ki don olduğundan.
Bozulmasın diye şey koymuşlar herhalde.
Bu ne tepside pişirme anne?
Şey de iyi bir şey lan.
Ben de güneş oldu.
Tavada. Tava boş mu tava?
Sobanın üstü.
Börek var ya.
Şöyle boşa al onu. Orada pişir.
Börekler de pişti.
Bak.
Şimdi şunu pişirecekler.
Gelin kız da dikiliyor ana.
Babam mı?
Ne yapacağım yani?
Bardakları gitti.
Al vereyim bardak burada.
Hani bez vardı elinde o nereye gitti?
Al al.
Elimi sileceğim ya.
Ben de yok bezmeyim.
Ya peçete ver ya bez. Elim battı şey. Bardak mı veriyorsun?
Bez veriyor bir.
Ben bez istiyorum.
Ya bez veririm.
Nerede de orada var mı elbise lan?
Varsa koyacağım.
Beyaz bir tane vardı. Nereye gitti o?
Orada herhalde.
Al al. Al ya.
Ben de pişireyim bunları.
Atsa pilav. O yanı dönder, ha o yanı çevir.
Onu da onun işi bitti mi?
Fırında bir şey yok değil mi ana yanar sonra.
Yok.
Baba.
Ne bileyim.
Bir tane yumurta daha vereyim mi? İki tane var ikinize bana yok.
İt kız it getirsin.
Bir tane diğer bir de kendime gideyim.
Furkan'a bir de it, bir yine doymaz.
O zaman iki getir.
Şepey ister ister.
Ama şey kaşar doğrama Allah böreğe.
Kaşar da getirdi babana.
Baba sen çok oluyorsun ince otur. Kaşar da getir hele.
Aman yavrum nasıl sıcak kız.
Şura vardın ya nasıl yandım? Kaçtım şura ölüyordum orada.
Bu tarafı iyi sıcak vallahi zoba.
Şu böreğe bir bakarsanız bu taraftan.
Baktın mı daha yeni çevirdim.
Şey, şey yine
Şey mi?
He.
döndürdüm ben.
Daha yeni çevirdim. Bir daha çevireyim. Seni mi kıracağım?
Hani ışık şeyden mi?
Yanına, şunun üstüne koyuyor yere koymadan.
Ne? Şunun mu?
Hı.
Bıçak var ya.
Hiç oraya nereden malzeme getiriyorsun ortaya?
Vallahi
Ekmek istek ne olacak?
ekmek gittin mi de her tarafı
Vallahi.
Her yeri batacak.
koyacağım.
Şunuyla bir ekmek isteler bana bir litre şu fakırını.
Ha, bizimkiler ne giderken iyi bir anne içinde.
Vallahi o kadar itmeyeceğim. Onu da tazeliğinin uçun ya değilse.
Elmas gitmeyecek ki ekmek.
Gitmeyecek mi? Kim gidecek?
Bu da sizin de çoğumuş.
Git ya ekmeğe duruyor öylece geçen dedim ya.
Ha, o zaman itmesin bayatlar anne ya.
Ben ne dedim? Onu yiy bahara bitti
Yani.
Baharını içsin dükkanı önce.
mi baharın it. Baharın tazece itsin yesin.
Şimdi taze, taze ittin mi tazeye başlam o kalır orada.
Şimdi şimdi gidip koy. He, şimdi gidip koyacak o taze duracak bayat yiyecek o. O da bayat yiyecek. Gerek yok.
Aynen.
İtme dedim ben ona beni dinlerse.
Var.
Bir lan şu kağıdı yürü.
Dur. Dur güzel.
Dur şuraya dur.
Böreğe devam.
Vallahi.
<clears throat> Anne evvel nasıl açardın he?
Hmm.
Böyle.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Ben niye demiyorum ya? Video çekiyorum da. Ben <laughs> çekmeye değil rahat.
Telefonla arama tutulunca ne olur? Süz mü tutuyorum ben sana bunu? <laughs> Kamera.
Kısa şey çekiyorum dedin ya ben ondan rahat.
Haydi içsen nereye duruyor?
Tamam işte. Şimdi onda mı yumurtalı kaşarlı olacak?
E?
Yok kaşar koymayacağım buna. Buna çürük çokalık koyacağım.
Koymayacaksın.
Ya da Furkan'a kaşar da koyabilirim.
Hacım onun ağzını kapat öyle ek tuzunu. O ne yani? Çay mı kaynıyor yenge de?
Ana bu yumurtaları yıkadım niye?
He?
Hele yıkanmış görünüyor da.
Yudum canım. Aziz Allah. Şefaat ya Resulallah.
Allah Allah, şifa ya Resulallah.
Apo yumurtayı da boşa kaçırdık. Beceriksizim ben canım. Şimdi bildim beceriksiz olduğumu.
Bir şey olmaz.
Gitti akıl.
Gitsin bağlım o nasipten çıkmış.
Şöyle ediverdiydim kaçtı gitti.
Ben yeniden doğrayayım Serkan sana.
Tamam. Benimkini o kadar çok şey küçük doğrama bacı o zaman.
Böreklere.
He, iri koysun ben zaten şeyin arasına koyacağım çöreğe.
İrileyim mi?
Fırına geri koyup bir dakika beklettim mi erir o hemen.
Tamam. Getir.
La ilahe illallah. Aziz Allah şefaati ya Resul.
Zaten bir tane kaldı. Şundan hariç.
O tahtaya var ayak çakılacak, şeye götürülecek.
Bu aynısını bana da verdin de nerede o? Yok.
Elmasa da ayaklı verdiydim.
Ayağı yok da ben Arzu'ya verdim. Anne bazlamayı diyeyim iyiymiş dedi. Benim de baz benim de bazlama tahtası aldım ya.
E, ayakta olsa daha iyi olur.
O götürdü şeyin tezgahın üstünde şey yapıyor.
Ayak çaksalar daha iyi olur.
Börek ne yapıyor?
Ne olmuş lan? Şey çıkmış kaşar bu yanına.
Akmış mı?
Allah'ım ya Rabbi. Hayırlı ezanlar yüzü hürmetine. Ya Rabbim ya Resulallah.
Kuflu peynirini koyalım.
Ben o peyniri hiç yemem.
Rengi çok şey de tadı güzel.
Evet.
Ben de yemezdim evvel de şimdi seviyorum.
Aslında güzel olur da ben sevmiyorum. Ya, yemem ben.
Hmm, özel şey diyor bu.
Özel küflendiriyorlar onu da abi de. Ekmek küflenince atı yok. Peynir küflü peynir yiyor.
Kuflu peyniri yiyor alıp.
Nasıl oluyor ben anlamadım.
Var mı daha?
Bir tane. Onda şepe yapayım mı börek mi yapayım?
Son bir.
Bilmem ne yaparsın.
Şepe yapıvereyim ya.
Ee,
Yerindim.
Boğaz başa bela.
Bunlar hangisi hangisi? Kattık ama.
Koy anne sen. Onu bilirik.
Kaşar daha sünüyor onun içinde.
Ha şunu fırına.
Kaşar onlar. Belli olur.
Bir.
Baba bir biberlerini de patlatalım.
Fırına mı atacağım?
Daha şöyle yapıyorlar la bazlamayı. Şöyle şöyle mi diyorlar?
İster üstüne koy, ister fırına.
Şöyle şöyle gidip de koyuyorlar.
Vallahi bilmiyorum bacım.
Şuraya koysak hani işte.
Balon bazlamaya.
Babam bibersiz.
Çık tavaya ne onu az.
Yapıyor. O kadar değil.
Yiyemedim.
Babayı şuraya getir dedim. Bazen canımız isteyince gider aşağı indirdiydi.
Üstünü örtüvereyim
Şöyle saklayalım üstünü örtelim.
Dursun orada üstünü örttük mü bir şey olmaz.
Ee, Aklasan da orada açık, o yanında dursun.
O şeyi getirip de ağır dedi. Üstüne kapat, yağmur etkilemez.
Baba, baba yağ ver diyeceğim.
Böreklere yağ çalmıyor mu?
Tamam.
Biberin kokusu geldi. Baba saydın mı bizi dört tane biber verdin?
Sanki ıcık getireydim.
Düşecek anne dur.
Çay kaynadı mı?
Yakın. Su mu koydun altına?
Hmm.
Bu da pişmiş mi anne? Pişmemiş altı daha.
Daha bana şey yapılacak.
He benimki kolay ya. Şey yok benimki.
Onunkini de şey tepsiye koy şuraya sokalım.
Al ya.
He.
Al Serpil.
Baba sen Ama ben yağlayacağım ya. Benim işim yok.
Benim de işim var burada. Benim ne işim var orada?
Ben, ben kaşarı doğrayacağım.
Ben de burada çalışıyor.
Durun da ben. Ben yağ
Bir dakika şey de Serpil.
Bir dakika.
Serkan'ın şeyini şey de sü- sürelim.
Onu vereceğim işte. Yağı sen yağla orada.
Anne fırında bir şey var mı?
Ne?
Fırında.
Yok.
Yok ora
E ben bakarım bunlara.
Bak.
Sen börekleri yağla. Ben kaşar doğrayayım. Şu bıçağı ver hele bana.
Hani
Kaşar da yumuşak. Yumuşamış.
Çay kaynamış.
Hmm.
Bak çay bir saattir kaynıyor.
Demledi baba üstüne altına yine su çekti annem de.
Ben de demlemez de çok.
Azıcık su kaldı. Şey deyincik.
Tavada pişirmeye devam. Tamam mı anne? Şepe mi kaldı?
Şey sığar mı onun içine şefi?
Sığar sığar.
O çaydanlıktan da aşıyorsun.
Peki ben nasıl yapayım elimden koptu lan? Sarı koy sarı.
Bu da şepe olacakmış dostlar.
Gözleme. İki üç biber daha getirelim. Bizim de yiyecek. Sen yerken sana mı bakacak?
Getireyim.
Bir çöreğe.
Bakacağım.
Arasına koyuyor.
He.
He he.
Benimkini çöreğin arasına koy bacı. Kaşarını.
Arasını şöyle aç.
Yağ sürdünüz mü içine? Bir de yağ sür.
Sürmedim ben.
Sıcak mı?
Yo.
Al.
Yıkanmış mı baba onlar?
Yo yıkar.
Getir kesi vereyim dur şunu
Suya tutuyor.
Niye sen orada niye tutmayın da burada? Herkesin bir işi var.
Al. Poşetin içine akıyor.
Sana şöyle koyuyorum ancak.
He he öyle olur. Tamam.
Gider herhalde bu.
Kaşarını da yaz üstüne. Fırına ben onu süreyim yeniden.
Seninki tost.
Tamam tamam. Bir daha yapacaktı da.
Yapacağım.
He.
Abo gitti kaçtı.
İki üç tane yap.
Şu tepsiye mi koyayım?
He koy koy.
Doğrayamam ki şunu.
Niye?
Azıcık yumuşamış doğradım sert. Şu tarafı sert.
İçi sert dışı yumuşak.
Evet. Baba sana da yapalım mı?
Babama da çıkma yasak mı dışarı?
Yap canım bir kaşarlı da bana.
Sen
Orada dikiliyor ne gülüyor.
Kaşarlı var lan.
yemem babacığım.
Yo çörekli diyorum.
Çörekli mi?
O arasına korjir.
Dur baba dur. Atma dur. Onu aşağı attın mı bu olmaz.
Sen niye kadar biliyorsun ki yiyeceği sen yapsan?
Şunları kim yiyecek?
Kaç tane var orada da? Zaten el kadar börek. Şunları kim yiyecek diyor.
Oruçlu olaydı babam bunları bir oturmada yerdi. Üç baz ne yedin baba? Üç çiğ mi yedin? Şey, neydi? Pide.
Bir ikili,
İki yedim diyor. Annem diyor ki biri ikiliydi ya diyor. O iki miydi diyor.
bir, bir, biri ikili, biri tek.
He diyor. Üç tane yedin iyi.
Maşallah.
Yani yine yiyorum da midem ağrı diyor.
Vallahi maşallah iyi.
Midem
Aman baba.
Ben daha ömür boyu yiyemem onu.
yememişime iyi. Mide ağrımasa
Boğazı, benimki de iyi, onunki de işte hasta. Ne bileyim nasıl oluyor.
mide.
Yedi içer hastasınız siz.
Vallahi doğru diyor.
Şuranın halısı nerede? Serelim oturuverelim buraya.
Otur sandalyende ya bir de halı mı getirelim şimdi?
Gece orada kimse de yok.
Ben hiç sevmem böyle yemek oturmayınca yere.
Sakın karnı doymaz öyle.
Vallahi.
Sonra şu Furkan da öyle bizim. Ben diyor karnım doyurmasa da diyor. İlla yere oturacak zorunda.
Haydi koy da bir.
Dur. Bayağı keseceğim. Bunun işi de zormuş. Böyle olay gibi de
Çok kolay da bir, bir diyemedim değil mi? <laughs> Hep böylediniz.
doğranmadı ya şey hazır değil.
Şu elinde soğumadan yapacaksın. İçine yağı sürüvereceksin.
Yo yo fırına koy bir de odun ne yatın içine hemen şey der bu akar.
Oduna gerek yok zaten sıcak fırın.
Onun sıcağıyla erir.
Pidye yapayım madem babama. Doğraması mesele şu.
Öf, Allah.
Ne gördün doğradın mı?
He doğruna.
Savaş mı çıkardın?
Don yüzü şey gibi yoğurt gibi olmuş.
Baba niye hiç konuşmuyorsun oradan çıkamadın da?
Duruyorum ya.
E anlat bana güzel güzel de dinleyelim. Sade orada duruyorsun.
Baban ne anlatacak lan?
Yediğin içtiğin senin olsun anlat bakalım.
Baban ne anlatacak Allah'ını sever.
Biz olduk mu babamla ne hiç dövüşmüyorsun videolarda? Biz olmadık mı kamerayı eline alıyorsun sanki öğretmen oluyorsun.
Biz diyor. Yok değil bize geliyor diyor.
Coşuyor, coşuyor benim duman çıkarıyor.
Çocuklar gelince sesi çıkmıyordu belki.
Ya.
Tek olunca dövüşüyorlar.
Bir şey bulamadım anama diyor.
Baba.
Konuş diyorum sana diyor.
Baba bana acıktı acıktı bir.
Al.
Hepimiz acıktık bir babam mı?
Ver şu tepsiyi bana.
Tamam ya.
Şimdi onu fırına sürecek annem.
Ben elimle yıkayacağım.
Bacımın da eline sağlık, babamın da, bizim de, babamın da.
Afiyet olsun. Herkes itti bunu.
Siz de hakkınızı helal edin. Gösteriyor böyle şeyleri. Ama yapacak bir şey yok.
Şurada dolduruyorum şunları. Sol.
Mecbur.
Islatalım bunu. Baba.
Yani öyle ahım şahım lüks bir şey yaptığımız da yok aslında ama.
Al.
Al şunu da yağla kız. Oğluna götür şu şepeyi al.
Ha ya şunu al.
Bir, şunu da al da unun üstünü şey de ver, örtüyor.
Şöyle şey de. Bismillah. Abi şurada yağla. Un 500 lira baban deyip deyip bunu çekti.
Ya. Ya tere olmasın.
Al baba. Oraya mı koyuyorsun? İçeri koyuyor.
He.
Al.
Onu içeri koydum ben.
İşi bitti zaten al. Şunu da al istersen. Acıcık şey kaldı.
Aman koy şunun içine.
Korkun içine.
Koy bir içeri koysun.
Atayım mı ya? Ya
Niye atıyorsun koy.
Dolaba koy.
al baba atacak o.
Babam ondan bir kahvaltı yapar.
Ne, ne yapıyor? Yok.
Ben yiyorum diyor var yok diyor.
Anne babam ne yiyor sabahları?
Vallahi babam ne biliyor.
He.
Domates, biber,
Tatlı işi nasıl oluyor yine?
reçel.
Bir tabak reçel.
Koca bir tabak reçel koyuyor. Bal koyuyor.
Baba al. Sana ipi şey
Daha da değil.
Çikolata koyuyor.
buyuruyor ama neyse gelince al.
Ciklo... <laughs> Çikolata ne ya? Hepsini yiyor mu ya?
Sakın gördün mü bu yiyeyim yani.
Kaşarlısı da var ya.
Şuradan da iki bir, şuradan iki de börek koy.
Ayak kaşarlısı da var bu da. Bunu çok sever.
He.
Katlayıver. Ha?
Katlayacağım zaten.
Güzel olur şepe.
Ben sevdiği için çığırdım. Ayhan'la bir diyorlardı ya şaka için.
Birbirini öldürdülerdi.
Kur olmuş diye.
Volkan'a bir tane cebe etmişler yumuşak. Ayhan da küçük ya. Onunkini de yırtmışlar. Ayhan da bir yandan onunkini almış.
Bak şunlar şey de.
Anlatayım da.
He.
Yırtık şepeyi şurada bulaşık koydum. Getirdi kavama bir çulladı. Ben istemiyorum bunu benim şepemi ona verdiler. <laughs> Oğlum yeniden içsinler gidin dedim ya.
Sanki hamur mu bitti?
Sana yıkanacak.
He. Öyle de sen onu şöyle koy yıkarım ben sonra.
Tamam ıslatalım. Ama hortumunla ıslat.
Neyle ıslatsan geç.
Geç hortumunla doldur.
Şimdi ısla, oraya koyma, oraya oturacaksınız.
Şuraya koyun. Burada dursun şimdi.
Hepimizin eline sağlık tekrardan bitti. Buraya kadar.
Afiyet olsun.
Sizin, sizin de ağzınıza sağlık, size de afiyet olsun. Kusura bakmayın canlarım, yemeğiniz geçiyor. Vallahi göstermek de istemiyorum da ne öğrenelim, video çekilecek.
Göz hakkı geçiyor. El etmeyin.
Ne yapayım, hakkınızı helal edin canlarım. Şimdi ise gelin buyurun çay içelim, çay içeceğiz. Ta kahvaltıyla duruyor, ikindin okundu. Ben bayağı şöyle bir sallanır gibi oldum.
Allah aynen. Yiyedin anne sen bizi niye bekle?
Şu böreğe bir dönder.
Çevirdim daha yeni.
Dönderdin iyi olur.
He.
Ben elimi yıkayacağım.
Öylece ben herkese haber saldım. Gelin ben hamur yoğurdum dedim. Börek, çörek. Elmas da burada yok biliyorsunuz. Onun da anneannesi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Makamı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Sen ne öğreneceksin? Hep gidilecek. Topraktan geldik, toprağa gidecek. Çare yok.
Oradan kaçış yok.
Yok. Şuradan kaçan, şu işten kaçan, şu işten kaçan. Ama oradan kaçamam. Gel şuranın halısını da bir sen getir de. Sen, sen alıver gel de serelim.
İşte ya halı.
Dur şu sinirleri, sinirleri ortadan alalım. Bu süpürelim mi altını?
Ne unun
Yine kim
Geç.
uğra.
oturacak da Serkan sen tek başına.
Ben oturacağım ben.
Unun uğrasını.
Sana bir tane şey getirsin şu küçük yastık gibi şeyi üstüne otur.
He baba.
Bu halıyı getirme baba git ben de oturamam
O da olur.
He, getir şu yastığı al gel de otur Serkan otursun.
zaten. Ben şu yükseğe oturacağım.
Sizin şeyi iyi ya. Siz hep sandalye olacak. Ben ben de yerde oturacağım.
İyi otur.
Ben de elimi bir yıkayayım bakayım. Bize üç sandalye alsan yeter.
Tamam. Biberlerimiz de çok güzel olmuş anne.
Şunu götüreyim onu şuna oturmuş şöyle.
Yastık yastık.
Getir. Baba çulu getir bir şey olmaz. Öylece koy, koy dört kat.
E ne olur şöyle yastık, yastığın kalınlığı da bu kadar.
Getir getir lan getir.
Getirsin diyene ya.
Ha.
Şunlar çık da otursun.